Bu dirsek temasıyla selamlaşma Hasan Doğan'ın fikri. O gün Brüksel'e giderken uçakta başlatmıştı. Dolayısıyla bizim de hoşumuza gitti. Ama esas Sayın Cumhurbaşkanımızın e, selamlama e, yöntemi Brüksel'de de biliyorsunuz. Tüm dünya tarafından görünce şimdi tüm dünyada uygulanmaya başladı. Bu da bizim geleneklerimize uygun bir selamlaşma zaten.
Gönül selamı mı oluyor efendim?
Dolayısıyla hı?
Gönül selamı mı oluyor?
Bunu söylüyorum.
Efendim siz e, yurt dışı seyahatleri kısıtlama gibi bir düşünceniz var mı sizin?
Şöyle toplu e, yapılacak etkinlikler. Örneğin biz Antalya Diplomasi Forumu'nu Türkiye'de hiçbir vaka olmadan erteledik. Çünkü tüm dünyada var. E, katılımcılara da baktığımız zaman teyit edenlere aynı şekilde farklı ülkelerden katılımcılar vardı. Ve bu iş büyümeye doğru gidince e, erteledik. Zaten buna benzer toplantılar erteleniyor. Ama örneğin Nisan'ın başında NATO Dışişleri Bakanları toplantısı var. Eğer ertelenmezse tabii bunlara e, katılacağız. Diğer taraftan e, Türkiye, Polonya, Romanya üçlü Dışişleri Bakanları toplantısı Varşova'da yapılacaktı. Salı günü de Macar, e, Danimarka'da olacaktı. Fakat e, Salı günü hem Merkel'in hem de Macron'un Türkiye'ye gelme ihtimali var. Yani bu tür gelişmelere göre kararlarımızı vereceğiz. Zaten büyük etkinlikler bir bir e, ertelenmeye başladı.
Teşekkürler efendim.
Yani, yani çalışmaları tamamen durdurmak olmaz. Sağlık Bakanlığımızın ve Dünya Sağlık Örgütü'nün tavsiyelerini dikkate alarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Dönüşte de bizi de karantinaya alıp da Antalya, dönüşte de bizi karantinaya alıp da böyle iyi bir otelde on dört gün zorunlu istirahata gönderirlerse de mutlu oluruz.
Teşekkürler. Arkadaşlar.